Bugün kısaca doğuştan e, kalp hastalıklarından bahsetmek istiyorum. Doğuştan e, veya bizim tıbbi olarak konjenital kalp hastalıkları dediğimiz bir hastalık grubu vardır. Bunlar da anne karnında bebeğin gelişimi sırasında kalbin gelişim dönemlerindeki aksaklıklara veya farklı yönlerde gelişmesine bazı, bağlı olarak kalpte bazı doğuştan e, anatomik defektler ortaya çıkmaktadır. Bu doğuştan kalp hastalıkları genellikle iki grup altında toplamaktayız biz. Birisi kirli kanın e, vücutta dolaştığı ve hastaların e, mor olarak doğduğu, mor çocuk olarak adlandırılan hastalık grubu. Diğeri ise hastaların tamamen normal renkte olduğu, kirli kanın vücutta dolaşmadığı fakat e, temiz kanın akciğerde yoğun olarak e, dolaşarak dolayısıyla da akciğer yetmezliği, kalp yetmezliğine yol açtığı e, soldan sağa şantlı diyebileceğimiz hastalık grubu. E, bu hastalıkların bir kısmı doğuştan sonra hayati tehdit oluşturacak düzeyde ciddi e, anatomik bozukluklar şeklindedir. Bir kısmı ise hastaların normal bir şekilde küçükken farkına varılmadan yaşamını sürdürüp daha ileri yaşlarda kendini gösteren hastalıklar şeklindedir. Doğuştan kalp hastalıkları birçok merkezde yapılabilmektedir. Fakat bunun için özellikle deneyimli, bu işte özel tecrübesi olan bir cerrahi ekibin mutlaka olması gerekmektedir. Biz de kendi hastanemizde doğuştan kalp hastalıkları için bu şekilde bir ekip oluşturduk ve bu hastalara müdahale etmekteyiz. E, yapılan e, ameliyatlar gerek açık kalp ameliyatları, gerekse de doğuştan kalp hastalıklarına yönelik olarak yaptığımız kapalı kalp ameliyatları sonuçları da oldukça başarılı. E, bu ameliyatların sağladığı hastalara doğuştan e, kalp hastalıklarının en büyük sıkıntısı bebeklerde beslenirken beslenme bozukluğu, annesini emerken veya mamasını emerken boğulur şeklinde sıkıntıya girme, nefes darlığı ortaya çıkması veya hiç beslenemeyip işte kilo alamama en büyük sıkıntıdır. Bu şekilde beslenemeyen çocuklarda da direnç düşüklüğü nedeniyle ek hastalıklara zemin hazırlamaktadır. Hastalıkta, hastalarda sık sık pnömoni, solunum sistemi enfeksiyonları görülmektedir. Bu nedenle bu hastalıklara zamanında müdahale etmek, hastaların hayatını kurtarıcı ve normal bir yaşam sürmelerini sağlayıcı müdahale olarak önem taşımaktadır.